Dostlar selam. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bu kısa videomda sizlere 2013 model Chevrolet Cruze 1.6 Ecotec benzinli motora sahip araçta sente ayarı nasıl yapılır göstermeye çalışacağım. Umarım faydalı olur. Öncelikle eski triger kayışınız takılıyken alt krank milini çevirerek görmüş olduğunuz bu piyanoların dışa bakmasını sağlamanız gerekiyor dostlar. Bunlar dışa bakarken aynı zamanda eksantrik millerini görmüş olduğunuz böyle bir aparat yardımıyla sabitlemeniz lazım. Burada yuvaları var. Eksantrik millerini sabitledikten sonra emme ve egzoz vanos dişlilerinizin de bu şekilde bu görmüş olduğunuz işaretlerinin birbirini karşılıyor olması gerekiyor. Aynı zamanda triger değişimi yaparken de bu sente aparatını kullanmanız şart dostlar. Sente aparatı olmadan yapılan triger değişimlerinde genelde sente kaçıyor ve araçta farklı farklı sorunlar çıkıyor. Diğer bir husus, görmüş olduğunuz üzere krank milinin sente noktası. Bakın dostlar, tam birbirini karşılar vaziyette. Şöyle kamerayı tam paralel bir şekilde tuttuğumda görebilirsiniz net biçimde. Alttaki üst tarafı gösteren ok yönü tam anlamıyla çizgiyi karşılıyor. Yani bu hususlara dikkat etmeniz gerekiyor dostlar. Aksi takdirde aracınızda dediğim gibi performans kayıpları, çekiş düşüklüğü, yakıtın artması gibi anormallikler görebilirsiniz. Dahası araç hata kodları verebilir. İşte konum sensör hataları gibi bir sürü hatalarla uğraşır boğuşur durursunuz. Yani bu triger seti değişimi ya da eksantrik dişli değişimi yaptırırken ustanızın yanında bulunup sente ayarının doğru dürüst bir şekilde yapılmasını mutlaka sağlayın, sağlatın dostlar. Belki kendiniz yapmak istersiniz diye de böyle bir video kaydı almak istedim. Umarım faydalı olur. Kıymetli takipçiler, YouTube algoritması gereği daha fazla insana erişebilmek adına lütfen videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.